Bugün oldukça olaylı bir gündü gerçekten. Yani biliyorsunuz şu anda Melek kayınvalide stüdyoda yok.
Hala yok.
Mutfaktayken sizler stüdyoyu terk etti kendisi. E gözyaşları içerisinde biraz önce sen de stüdyoyu terk ettin.
Evet. Ve benim kayınvalidem benim yanımda yoktu.
Hayatım final öncesi bak herkes çok gergin.
Evet.
Ama neden sen stüdyoyu şu anda terk ettin? Ben seni terk etmeni gerçekten anlamlandıramadım. Zaten kayınvaliden yok.
Ya zaten bugünden beri o kadar çok aslanım üstüme geliniyor ki hani yemek konusunda ithamlar çok farklı. Hani ne bileyim o, bugünden beri kay, kayınvalidem geldi işte kayınvalidem beni seviyor, sayıyor, değer veriyor. Hani geliyor ya ben bunu bilerek hani bilmiyordum geleceğini, bu bir. Bunun üzerinden zaten üstüme çok yüklenildi. Hani e, zaten gerildim. Benim kayınvalidem de sen yengem yani kendisi. O zaten buralarda yok. Kendi triplerinde, kendi dünyasında benden haberi yok. Beni buraya attı gitti. Hani o zaten üstüne geldi. Onların üstüne bir şeyler yapmaya çalıştım. Yine iyi kötü bir şeyler çıkartıyorum. Onun üstüne yorumlar o kadar saçma sapan. Hani yandım yani, devreler yandı. Hangi biriyle nerede uğraşacağımı şaşırdım. Ve hala kayınvalidem yok.
Sanki evet.
Yani burada
Ya sen ikna edemedin mi Melek Hanım'ı?
ben görmedim onu. Hani hiçbir şekilde görmedim.
Hala göremedin.
Yani puanlama olduğu için yan yana gelemedik. Hani
Evet değerli izleyenler, şu an tabii ki kayınvalide ve gelinler bir araya gelemediği için, etik olmadığı için dolayısıyla bir araya da gelemiyorlar. Kübra, gerçekten tüm samimiyetimle soruyorum. Sen tadımdayken patladın ya. Hani en son nokta. Böyle ağladın ve çıktın. Hakikaten hiç beklemiyorduk ya hiçbirimiz.
Evet, çok da üzüldüm.
Ne oldu kızım?
ya diyorum ya, duygu karmaşası oldum ve ben e, bazı şeylerde duygularımı ifade edemeyince ağlayarak tepki veriyorum. Hani fazla sinirlendiğimde, öfke kontrolüm olduğunda mesela Duygu arkadaşımız hani fazla fevri davranıyor. Hani bazen öyle kendini dile getiriyor ama ben böyle bugün özellikle her şey üst üste gelince o kadar çok bunaldım ki yani hani saygısızlık yaptıysam özür diliyorum. Onu dile getireyim. Hani ve kayınvalidem hala benim destekçim değil. Yanımda değil. Hani orada benim ağlamam illaki duymuştur. Hani gelebilirsin. Hani bu kadar mı şey?
Ama gelemiyorsunuz ya, yani nasıl sen onun yanına gidemediysen o da senin
O da gelemiyor.
Gelemiyor.
yanına gelemiyor. E sen de onu biraz anlamaya çalışsan. Dün biliyorsun sana gayet güzel bir puan verdi. Yanılmıyorsam beş tam puan almıştın.
Evet.
Onu da yani teşekkür ediyorum, gömerek verdi.
Seni bulmuştu. Hani e, ya nereden, hani bir laf vardır ya, kavun mu koklayayım bulayım.
Evet.
Yani nasıl bulacaksın ki? Hakikaten zor.
Yani kimisi inanır, kimisi inanmaz. Ben buraya çıkıyorum, ben bilmiyorum. İnsanların aklında aa acaba tahmin ediyor mu, yok Reyhan buluyor mu, yok Yıldız Hanım buluyor mu gibi gibi bir sürü hani derler ya sorular.
Evet.
Belki sizler de buraya gelmeden önce sizler de aynı şeyi düşünüyordunuz. Ama gördünüz ki tadım burada delikanlı gibi yapılıyor ve nasıl da stres yaşıyoruz hepimiz.
Evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet Ezgi.
Dün kayınvaliden burada sana benim gelinim bu yemeği yapamaz, yapamamıştır deyip strateji yapıp değil mi? Geldi sana beşi verdi. Hiç ağlamadın. Stüdyoyu terk etmedin. Bugün ne oldu?
Anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ya.
Hepsinin genelini toplayıp buna bağlama bence.
Ama hani hepsinin geneli değil. Bu duygu yüklemesi oluyor. Üste gelme oluyor. Burada iki, dört, altı kişi birden üstüme geliyor ve ben kayınvalidemsiz tek bir kendi başıma mücadele vermeye çalışıyorum. Hani yine laf yetiştirmeye çalışıyorum, bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve benim kayınvalidem orada oturuyor, oturduğu halde trip atıyor ve gidiyor.
Ama
Hani
Farkında mısın?
ama haklı.
emek hiç yok zaten.
Kayınvaliden senin yüzünden gitti. Diğer kayınvalideni çağırdın. Onları birbirin...
Çağırdın değil.
Tamam çağırmadın ama sonuçta sen
Orada bir
Aradın, şikayet ettin.
onu dolduruşa getirip bir
Ya,
şikayet de değil.
şekilde kayınvalideni buraya gelmesine sebep oldun.
Ben bu şekilde bak, ben şu an burada da aynı duygu değişimini yaşıyorum. Aynı o şekil kayınvalidemle konuşurken kendimi rahat hissettiğim için, anne gözüyle gördüğüm için hani ona karşılık hani bu şekilde konuşabilirim, bunda bir şey yok.
İşte bu şekilde konuşman ters tepti. Sen onun farkında değilsin. Şimdi benim de karşımda bir şey bu şekilde biri konuşsa ben karşı tarafa cephe alırım.
tabii ki alır, tabii ki.
Yanlış mıyım?
Peki ben duygularımı nasıl belli edebilirim?
Ya bir şey söyleyeceğim. Belli ki Kübra sen çok doldun ve
Dolmuş.
Taş.
yani sabahtan beri, dünden, hatta ilk günden bugüne sen kendini mesela şey addediyor musun?
Taştı.
Ben yemek yapamıyorum.
Hayır, ben çok güzel yemek. Gerçek hayatımda bunu e, tanıdığım insanlara da sorabilirsiniz.
Evet. Evet. Peki. Peki.
Gerçekten hani beğenilen bir şeyim.
Belli ki sen dolup taşmışsın hayatım.
Buranın buranın
Taştı da.
Evet.
stresini yönetmek çok zor.
Yani bu tadımda gerçekten hani bahanen gibi oldu Yıldız Hanım'ın son tadımda. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Evet.
Şimdi ben diğer konuya geçmek istiyorum. Biliyorsunuz Melek Hanım gitti.
Hı hı.
Neden gitti? Kayınvalideyi gördü.
Evet.
Biz bir de odaya geçtik. Çok daha fazla gerildi, katmerlendi. Dayanamayıp terk etti. Benim burada işim yok, oldu hoş geldin dedi. Güle güle dedi, çıktı gitti.
Evet.
Şimdi buranın bir kuralı, bir kaidesi var hayatım.
Evet.
Son tadımda Melek Hanım da bugün.
Tabii.
Hala yok.
Olmaz. Yanlış. Tadımı yapsın.
Şu an Melek Hanım bu kapının hemen arkasında bekliyor.
Şu an konuştuklarımı Melek Hanım duyuyor.
Gelecek mi? Gel.
Evet.
Bence gelmesi gerekiyor.
Evet, şu an ekranda zaten kameralarda gösteriyor.
Bence.
Evet. Bakın Melek Hanım. Bu size benim son çağrım. Bu son çağrıma da uymaz iseniz sizi bu yarışmadan diskalifiye etmek zorunda kalacağım. Reyhan Hanım, Melek Hanım, hemen söz vereceğim.
Gelemiyorum. Ben de ağlıyorum.
Peki biz bugün bu duruma nasıl geldik? Nasıl gelindi? Hemen izleyelim, ardından konuşalım. Kim geliyor biliyor musunuz?
Kim geliyor?
Kim? Kim geliyor?
Aysel Hanım geliyor. Biz nereye gidelim biliyor musun? Kızlar burada yemeğini yapsın. Biz valideler odasına bir gidelim. Şu Melek Hanım'la bir yüzleşsin. Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Bakın size Aysel Hanım'ı getirdim Ordu'dan.
Buyurun.
Aysel Hanım, madem bu kadar meraklıydınız yarışma programına, siz gelseydiniz, siz niye gelmediniz?
Hayır, hiç meraklı değildim ama...
Ben nöbetçi kayınvalidemiyim burada.
Hayır canım, sen e, çok en meraklısı sendin.
Neyin hesabını soruyorsunuz ya?
Bulamadığın için hesap soruyorum. Çocuklar olmasa gelip bulacağım.
Ay ben daha katlanamıyorum buna ya.
Ah, hayır.
Lütfen, lütfen kusura bakmayın ya.
Otur. Hayır.
Bu ne ya?
Hayır.
Bu nedir ya? Madem video göndereceksin, madem çok biliyorsun, gel kendin yarış ya.
Giderse gitsin. Ben de gider kaynana koltuğuna otururum.
Aa!
Size de kızgınım. Niye benim gelinimin hakkını yiyorsunuz?
Aa!
Üçünüz de yemekten anlamıyorsunuz.
Ay!
Vallahi Allah!
Ay, senin gelinin anlıyor mu? Bizi başarısız buluyorsun. O zaman bugünkü tadımda ekipte rica edelim. Gerçekten Meleğin yerine tadımı sen yap. Bakayım bulabiliyor musun?
Evet.
Beşi verebiliyor musun?
Ben geç kaldım bile. Bana eyvallah, size kolay gelsin.
Tabii. Aa, tadıma kalma, kaç kaç kaç.
İşine gel.
Kaçmaya gidiyorsun hemen.
Aa, canım benim.
Kolaya geldi mi kaçıyorsun hemen.
Aysel kaçar.
Vay vay vay.
Ortalığı karıştırdı.
Evet, Kübra ve Melek Hanım
Ay.
Bağırdı güle güle.
konuşsun istiyorum izninizle.
Evet ya.
Evet.
Kübra, sana sormak istiyorum. Kayınvalidenin buraya geleceğinden haberin var mıydı yok muydu, samimi söyle.
Hayır yoktu.
Ama dertleştin, anlattın. Aynı böyleyken böyle oluyor dedin.
Burada sizinle de evet dertleştim ya.
Kadıncağız da üzülmüş belli ki bu duruma.
Evet.
Peki yengen ağlıyor, senin yanında durmaya çalışan, seni bulmaya çalışan Melek Hanım hani şu an yanında yine geldi sağ olsun. Hiçbir şey demeyi düşünmüyor musun bu kadına?
Teşekkür ediyorum kendisine. Diyorum, teşekkür ediyorum kendisine.
Bu mu?
Bir özür dile bence.
Kayınvalidemin bu kadar yükleneceğini bilmiyordum. Hani e, onun adına da özür diliyorum kendisinden. Ama şöyle bir şey var. Ben yanıma gelmedi diyor ya, burada puanlama olduğu için ben yanına gidemiyorum. Konuşamıyorum o oradan çıktığında. Gidem hani yasak olduğu için.
E şu an yanında kadın.
Diyorum ya, özür diliyorum. Geldiği için de beni yarı yolda bırakmadığı için teşekkür ediyorum.
Hı.
Hani bunları dile getiriyorum. Hani kır, ben kendi şahsı adıma söylüyorum. Kırdıysam da özür dilerim. Hani bilinçli bir şey yapmıyorum. Ama hani burada o kadar e, şimdi dışarıdaki insanlar, seyircilerimiz der ki hani aynı o kadar hani doğal olacaksın. O kadar buranın ambiyansı, ışığı hani e, dışarıdaki ortamdan o kadar çok farklı ki insan gerilebiliyor, yadırgayabiliyor. Hani bir anda evet bir anda e, kendi ortamından çıkıyorsun.
Yarışma ortamı.
Hani insan şaşabiliyor. Birikiyor, birikiyor. Mesela ben de hani burada biriktim kayınvalideler yorumları yüzünden, tep hani tepkileri yüzünden, dedikleri yüzünden ben de terk etmek zorunda kaldım.
O zaman sen Melek Hanım'ı çok iyi anlamış olman lazım.
Çıktım mesela. Onu diyorum hani e, kırdıysam özür diliyorum kendisinden. Hani şey yapmıyorum ama hani ya beni bulamıyorsan beni savun en azından. Ben burada altı kişiyle tek kaldım. Tek başıma hani üstüme geldiklerinde hani en azından ya tamam bulamıyorsun, tamam bulma, hani ona bir şey demiyorum. Zaten hani bilmiyorsan da şans işi bu. Gerçekten kimse kimseyi bilmiyor. Hani şans.
Ama Kübra sana bak bir şey söylemek istiyorum. Sen hani söylüyorsun ya, bak biz dün de bugün de Melek ablaya ne kadar yüklendik. Stratejik davrandığı için, kötü dediği için, sana beş verdiği için. Bunu senin için yaptı.
Tamam ben de diyorum.
O kadar lafı senin için yedi.
Ha.
Doğru.
Ben de yiyorum, onun için yiyorum mesela laf.
Bravo.
Ama şöyle
Yani sen burada yalnız değilsin, anladın mı? Arayıp da şikayet edecek kadar bir kadın yok senin yanında.
diyorum işte ya bak şikayet etme değil, şu parantezi açayım, şikayet etme değil bu.
Bana göre şikayet etmek.
Ya ben burada geldim, e, ağladım, ağlayarak bir duygularımı belirttim değil mi? Burada belirttim yani sizin gözünüzün önünde. Ha yapmacık dersiniz demezsiniz, orasını ben bilmiyorum.
Hayır.
Hani ben de kendi duygularımı bir noktadan sonra ağlayarak belirten bir insanım. Hani ya bu insan mesela aynı şekilde benim kayınvalidem olmuş olsaydı, mesela Melek yengem olmamış olsaydı, yanımda kendi kayınvalidem olmuş olsaydı, ben Melek yengemi de kendime yakın gördüğüm için o da aramış olsaydı beni, ona da o hani ses tonuyla, o şeyle, o şekilde konuşurdum, dertleşirdim.
Dertleşirdim diyorsun.
Neden? Çünkü yakın görüyorum.
Anladım.
Zaten hani e, Melek yengemi de kayınvalidemle eş değerde görmeseydim zaten takıp koluma gelmezdim.
Hmm.
Hani sadece...
Ama bir imkansızlık sebebiyle geldiğinde söylemiştin.
Evet.
Kayınvalidem çocuklarıma bakıyor.
Evet.
O yüzden Melek yengemle geldiğini belirtmiştin.
Evet. Ama başkasını da seçebilirdim.
Yani ben takdir ediyorum, bakın böyle hani e, yengeler, teyzeler var. E, gelinlerini bırakmıyorlar. Kendi çocuklarını, çoluklarını, kocalarını evde bırakıyorlar.
Evet.
Siz arzu ediyorsunuz diye sizi sevdikleri için kayınvalideniz pozisyonunda size eşlik ediyorlar. Bir kere bunlar çok değerli ve çok saygı duyulacak bir durum. Melek Hanımcığım, açıklamayı dinlediniz siz. İkna oldunuz mu?
Hayır. Yani hayır yani ikna olmadım. Olayların bu boyuta gelmesi gelmesine müsaade etmemeliydi.
Kübra'nın sebebi mi bu?
Bence Kübra'nın belki iyi niyetle yaptığı kö- bir art niyet olmayabilir ama sonuçta biz bu noktaya geldik mi?
Evet. Hı hı.
Geldik.
Bir de Aysel Hanım belki biraz fazla mı koruyucu davrandı?
Evet.
Evet.
Geldi bütün kayınvalidelere bir de hesap sormuş, şimdi izledim.
Evet.
Ben çıktıktan sonra.
Çok. Evet.
Çok yani.
Böyle koruyuculuk olur mu aslanım?
Evet.
Yanında da durmadı gitti.
Evet, güle güle dedi gitti.
Hatta tadıma kal dedik.
Yani nasıl
Tadıma.
Yani ortalığı resmen karıştırdı gitti.
olacak?
Öyle bir ambiyans böyle hissettim.
Sence de öyle miydi Melekçiğim?
Ya ben
Bence sizi kıskandı biliyor musunuz? İkinizi kıskandı, ondan yaptı. Ben öyle düşünüyorum.
olabilir, bilemiyorum.
Enteresan.
Ben bir benzerlik fark ettim yalnız.
Ha.
Kayınvalidesiyle Kübra o kadar benziyor ki birbirine, böyle karakterleri, kişilikleri fark ettiniz mi onu?
Ay. Evet.
Onun için iyi anlaşıyorlar zaten.
Değil mi?
Anlaşılıyor.
Hani o da böyle hemen bir bomba atıyor, hop ortalığı karıştırıyor.
Ramiz abla ne diyor ya? Ramiz abla hiç sesin çıkmıyor senin.
O uyuyor.
Oh.
Yok.
<laughs> Uyan bacım.
Nasılsın?
Ben de dedim yani, yani kaynanası geldi ortalığı karıştırdı.
Ha.
İyicene şişirdi.
Yani sen burada kimi hatalı görüyorsun?
Kadar.
Kübra'yı mı yoksa kayınvalidesini mi?
Yok Kübra'yı.
Ha, bak.
Kübra.
Kübra'yı buluyor.
Bütün büyükler seni hedef gösterdi.
Ona yani telefon şey yapıp da ağlaması, dert yanması yanlış.
Küçüğüm.
Evet.
Kuru.
Yengesini yani orada
Evet.
Kuru.
Çok teşekkürler.
düşük yani.
Şimdi ben izleyicilerimize bırakıyorum.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bence de.
Bizim izleyicimiz öyle güzel izliyor, gereğini söylüyor ki. Lütfen değerli izleyenler, bu konudaki yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Sosyal medya hesaplarımıza yorumlarınızı bekliyorum.